Nasılsınız diyelim.
Merhaba, günaydın. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Merhaba.
Çok çok sağ olun. Çok tansiyonu yüksek başladık hafta sonu yaşanan gelişmelerde. Bu iki harita üzerinden isterseniz başlayalım hocam. Yani aslında burada kutsanmış topraklar ve lanet topraklar olarak paylaşıyor. Birazcık da sanki aslında terör riskinden ziyade kendisine vaat edilmiş topraklar üzerinden bir savaşta yürüten bir İsrail var. Aslında bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir resmi midir iki fotoğraf sizce?
Şöyle, biz aslında siz az önce gösterdiğinizde Murat Bey şunu hatırladım. Yani muhtemelen hepimizin yaşı yetecektir o yıllara. Bush Amerika'sının, oğul Bush'un 2003'te Irak'ı işgal sürecinde neler yaşandı?
Hı hı.
Hep ona şahidiz. Özellikle 11 Eylül saldırılarından sonra Şer ekseni biliyorsunuz ittifak söz konusuydu. Tam oradaki ülkeler arasında bakın Irak, İran'ı da görüyoruz. Bugün sonrasında ona Suriye ve Libya'da eklendi. Ve aynı zamanda Kuzey Kore'de vardı oğul Bush'un ifadesinde. Şimdi Netanyahu'nun BM Genel Kurulu'na hitabında da hem o yılları hatırladık. Yani hem diyor ki ya bizden olacaksınız ya da İran'dan. Yani ya teröristlerden taraf olacaksınız ya bizden, İsrail'den.
Hı hı.
Teröristlere savaş açan İsrail'den yana olacaksınız. Bu aynen Bush'un Ocak 2002'deki Amerikan ulusal seslenişteki konuşmasındaki gibi teröre karşı savaş, ya bizden ya teröristlerden, yani Saddam Hüseyin'den yana olacaksınız ifadesi. Bir de şer ekseninde Kuzey Kore, İran ve Irak'ı da içine alacak bir tanımlamaydı o. Bunları hatırladım açıkçası bu haritayı gördüğümde.
Hı hı.
Diğeri çok ilginç, bakın Hindistan'a kadar uzanıyor aslında o ve Birleşik Arap Emirlikleri, Arap Yarımadası, Ürdün, İsrail ve Akdeniz'e çıkışı temsil ediyor.
Hocam Hindistan'ı çok özür dileyerek çok tartışılıyor.
IMEC projesini hatırladık. Buyurun. Estağfurullah.
Birçok Hintlinin, Hindistanlı'nın İsrail ordusunda şu anda savaştığı da söyleniyor. Hani siz bu konuda bir fikriniz var mıdır?
Tabii yani çok derin, çok derin ilişkileri var şimdi İsrail'le Hindistan'ın, yani çok derin bağlar 90'lı yıllara dayanıyor.
Gerçeği yansıtıyor mu gerçekten ne? Hı hı.
2001'de hatta bu şimdi Lübnan konuşuyoruz ama biliyorsunuz 1982'de İsrail Lübnan'a bir harekat daha gerçekleştirmişti. O zaman Savunma Bakanıydı. Öldü birkaç yıl önce, sonrasında başbakanlık yaptı. Ariel Sharon döneminde daha da Hindistan'la ilişkiler geliştirildi ve İsrail silah ihracının %40'ını Hindistan'a yapıyor. Ve aralarında çok ileri derecede yazılım, teknolojik askeri anlaşmalar var. Yani bu ilişki biçimi, yani bir de söylediğimiz kadarıyla elbette bu bizi şaşırtmaz. Sürekli bunlar birbirlerine Yeni Delhi yönetimi İsrail'le onlarca yıldır hem askeri ve teknolojik açıdan, istihbari açıdan elbette çok çok ileride.
Bu anlaşılan o ki o ticaret rotası için de önemli değil mi hocam?
Çünkü biliyorsunuz Hindistan'ın temel
Büyük Orta Doğu Projesi de yeni herhalde buradaki bölge Hindistan'dan geçecek anladığım kadarıyla.
çok önemli. Ekim'den önce. Tabii.
Tabii 7 Ekim'den önce zaten bunu biliyorsunuz ilan ettiler hani bu IMEC projesini ama 7 Ekim saldırılarından sonra biraz rafa kalkmış gibi gözüküyor ama anladığımız kadarıyla Netanyahu bunu unutmamış. Güney kuşakta, kuzeydeki bu Çin'in şeyine karşı da ekonomik kuşağına karşı da bir alternatif oluşturma söz konusu aslında burada. Hindistan o yüzden çok önemli. Çok özür, bir şey daha ekleyeceğim. Hindistan'ın kapı komşusu Pakistan.
Pakistan.
Çok ciddi anlamda onunla Keşmir sorunu, askeri sorunları var. Çok jeopolitik riskler de orada söz konusu Güneydoğu Asya'da. Şimdi Pakistan da İsrail'i tanımıyor biliyorsunuz. İsrail'i tanımayan önemli, yani devletin adında işte Moritanya İslam Cumhuriyeti diyoruz. Pakistan İslam Cumhuriyeti, İran İslam Cumhuriyeti. Şimdi bu İslam Cumhuriyeti geçen adında ülkeler arasında Pakistan da İsrail'i tanımıyor. Pakistan'ın komşusu Hindistan olduğuna göre ve İsrail sürekli Hindistan'la da askeri ve teknolojik ilişkilerini geliştiriyor tabii.
Hocam şimdi bu şeyde konuşmalarda aslında Netanyahu hep bakıldığı zaman sanki böyle bir terör riski gibi şey yapılsa da dini argümanlar, Tevrat'tan atıflar değil mi? İncil'den atıflar da bulunuyor.
Tabii tabii.
Bu savaş anlaşılan o ki yıllardır aslında Yahudilerin o yüzyıllardır değil mi? Binlerce yıldır devam eden vaat edilmiş, kutsanmış toprakları ele geçirme bir savaşı olarak da gözüküyor. Yani gerçekten de bu binlerce yıldır kendilerine vaat edilen toprakların bir mücadelesi midir? Yoksa bu sadece Hizbullah ya da işte Hamas'ın ya da işte bakıldığı zaman Yemen Husilerin bir terör tehdidi oluşturarak İran'ın kendi bölgesini güvenliğe alma savaşı mıdır sizce? Yani dini argüman savaşı mıdır hocam?
Güzel bir soru. Yani, evet, yani ben bunu akademik, bilimsel açıdan bakmak zorundayım. Doktora alanım da burası olduğu için ama ben tümüyle bunu hani bu arz-ı mevut falan bu tarz tartışmalara girmeyi çok doğru bulmuyorum şu an için.
Hı hı. Siz girmeseniz de Netanyahu giriyor hocam.
İsrail
Kutsanmış ve <laughs> lanetli topraklar olarak paylaşıyor.
Evet, ama tabanı evet seçimdeki bu tabanı onu istiyor biraz işte aşırı derecede ultra Yahudi milliyetçiliğinden, aşırı sağcılardan sonuçta bu oy tabanı yani onları konsolide edebilmek için böyle işte biraz Tevrat'tan söylemler vesaire bunları alacak, biraz bu motifleri kullanacak.
Hı. Meşrulaştırmaya çalışıyor anladığım kadarıyla değil mi bu mücadelesini anladığım kadarıyla?
Evet. Çok elbette yani Bush Amerikası nasıl terörizmle savaşa gireceğiz, işte Saddam'ın elinde kimyasal silahlar var, bizden olacaksınız ya da terörist.
Hı hı.
Bu da bunun gibi biraz dini motifler, biraz Yahudi milliyetçiliği. Bu yani gelenekselci bir Likud Partisi ama son dönemlerde tavan yaptı. Bir şey söyleyeceğim. Yani İsrail için Lübnan yabancı değil yani. Lübnan'a defalarca harekat düzenledi. Güney Lübnan'ı işgal etti. 1978'den 2000'e kadar. 2000 Temmuz'unda Başbakan Ehud Barak'tı o dönemde. 2000 Temmuz'unda çekildi. Sonrasında ara ara tekrar Lübnan'a girdi. Bu günümüzdeki gibi çeşitli operasyonlar yaptı vesaire.
Yani Lübnan'ı bilen, o sahayı bilen bir ülke. Düşünebiliyor musunuz? Bakın ben son 12 saatte çok vaktinizi şey yapmak istemiyorum. 105 kişi Lübnan'da yaşamını yitirdi İsrail saldırılar neticesinde. Gazze'yi hiç söylemiyorum.
Hı hı.
40 binin üzerinde ve gelecek pazartesi tam da bugün bu saatlerde Hamas'ın saldırılarının ve bu Gazze şeyinin çatışmalarının başladığının birinci yıl dönümünü şey yapacağız biz. Ve Yemen aynı zamanda o kadar rahat ki yani Yemen'e giriyor, bombalıyor, Suriye'ye, Lübnan'a. İşte çünkü sahayı çok iyi biliyor. Yani Lübnan'da gidebileceği alanın da sınırlı olduğunu görüyorum. Bir de tabii siz de hep yayınlarınızda özellikle onu vurguluyorsunuz. Amerikan seçimlerine giden süreçte de bunu Başbakan Netanyahu'nun iyi kullandığını görüyoruz. Ve şu anda 7 Ekim'den sonra da İsrail içerisinde de o çatlak sesleri durdurduğunu ve siyasi kariyerini ileriye attığını görüyoruz. Bir de bu taraf da tartışmalı aslında. 7 Ekim kim, kime neler kazandırdı, hangi taraflara neler kaybettirdi?
Hemen bir dünyadan olan yansımalarına bakalım. Sevgili editörümüz Remzi Akök'ten de rica edelim. Hocam adaşınızdan, sevgili Remzi'den.
<laughs>
Evet, bir rica edelim. Çünkü Hizbullah'ın cumartesi günü yaptığı açıklamada lideri ve kurucularından Hasan Nasrallah'ın önceki gün Beyrut'ta İsrail tarafından düzenlenen hava saldırısının öldürüldüğü doğrulandı. Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock, Lübnan'daki durumu son derece tehlikeli olarak nitelendirdi ve Orta Doğu'nun mutlak bir şiddet sarmalına girme riski altında olduğunu vurgulamış. Fransa Avrupa ve Dışişleri Bakanlığı daha fazla istikrarsızlığı önlemek amacıyla Lübnanlı yetkililerle temas halinde olduklarını söylerken eski sömürgesi değil mi hocam Lübnan önemli Fransa için.
Evet.
İtalya tarafındaysa Tajani yaptığı açıklamada Dışişleri Bakanı Nasrallah'ın ölümüne doğrudan atıfta bulunmazken Lübnan'daki tüm İtalyanları ülkeyi derhal terk etmelerini savunurken Rusya Dışişleri Bakanlığı İsrail'e Lübnan'daki tüm çatışmaları durdurma çağrısında bulunmuş.
Tabii, tabii.
Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ise İsrail'in Lübnan'a yönelik saldırılarını soykırım, işgal ve istila politikası olarak değerlendirirken Amerika Birleşik Devletleri ise hocam İsrailli ve Lübnanlı sivillerin de bulunduğu çok sayıda kurbanı için adaletin bir ölçüsü olduğunu savunuyor. Yani hak ettiği ölümü buldu diyor Nasrallah için. Hani biz seçimleri konuşurken Amerika'dan da güçlü bir destek de geliyor. Silah satışları da geliyor. Hani bir taraftan evet belki seçim öncesi Netanyahu bu koridoru çok iyi kullandı gibi gözükürken Amerika'dan da yani hiçbir şekilde geri adım da yok değil mi?
Evet.
Olduğu kadar mutlaka haberi de vardı değil mi hocam Amerikan yönetimi bu savaşlardan?
Elbette sonuçta yani Amerikan istihbaratı ile İsrail istihbaratı sahada müşterek çalışıyor.
Hı hı.
Zaten küçük Amerika İsrail, yani hani geçmişten bugüne hep Orta Doğu'da İsrail'in varlığını, İsrail'in güvenliğini Orta Doğu'ya açılım açısından Amerika çok önemsiyor. İsrail'in oradaki varlığının devamı Amerikan istihbaratının, askeriyesinin, Amerika'nın o diplomatik gücünün de bölgede varlığının devamı.
Hı.
Neredeyse onunla eşleşmiş vaziyette. Bu bizi şaşırtmıyor.
Fransa bence hiç bu noktada konuşmamalı çünkü Batı'nın çoğu ülkesi bu noktada iki yüzlü davranıyor.
Evet.
Yani Gazze bombalandığında, diğer bölgeler bombalandığında, yani burada hiç böyle işte kınıyoruz vesaire, bunlar çok yumuşak tonlar. Bizzat onlar da Fransa, siz hep Amerika'ya vurgu yaptınız, İsrail'e silah satışı ama Fransa da ondan geri kalır tarafı yok elbette. Yani son derece destekliyorlar bu Batı ülkeleri İsrail.
Rusya ve Çin'den hiç ses yok hocam, değil mi?
Neden?
Hani hadi Avrupa, Batı bloğunu geçtik, müttefikleri. Rusya ve Çin, yani en azından çok daha büyük bir aracı olması gerekirken Çin'den hiç ses yok örneğin bu bölgedeki savaştan dolayı.
Murat Bey, uluslararası ilişkilere hoş geldiniz.
<laughs> Maalesef.
Budur. Çıkar yani devletler çıkarı için şey yaparlar. Yani kimsenin Türkiye gibi, ben bunu dürüst bir şekilde, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğum için de söylemiyorum bunu sadece. Türkiye Cumhuriyeti'nin dışında bölgede Filistin davası ve Filistin'in hakları, hukuklarını uluslararası arenada, uluslararası hukukta, Birleşmiş Milletler vesaire her türlü mecrada çok samimi bir şekilde yüksek sesle savunan başka bir ülkeyi gösterir misiniz? Yani dün Veliaht Prens'in açıklamalarını hatırlatmamıza gerek yok sanırım. Yemen nasıl bombalanıyor? Hangi ülkenin hava sahası kullanılıyor? Yani bu geçmişten günümüze, 70'li yıllardan bugüne bu yani. Hani işte İsrail Lübnan'a saldırmış, yani bu ilk değil ve bölge ülkelerinin şu anki çok kutuplu dünyadaki hegemonik güçlerin de tepkileri çok cılız Moskova'dan Pekin'e kadar. Bu bizi elbette şaşırtmamalı. Devletlerin ulusal çıkarları vardır, dostlukları ve düşmanlıkları bir yere kadardır ve dediğiniz şey bunu çok iyi özetliyor açıkçası.
Hocam İsrail açısından bakalım. Yani İsrail devleti, ben Yemenli Huslerin özellikle Kızıldeniz'de yapmış olduğu saldırıları hep yayınlarımda, bültenlerimde paylaşırdık ama şimdi nereye evrileceği noktasında bir miktar soru işaretleri vardı. Çünkü bu kadar büyük bir Gazze'de operasyon, savaş ve soykırım başlamamıştı ama Yemenli Husler yıllardır Kızıldeniz'de aslında terör saçıyor. Bir taraftan da işte Hizbullah'ı, Hamas'ı tartışıyoruz. Yani evet, sekteye uğratıyor gerçekten de.
Uluslararası ticareti de çok, evet.
Şimdi ama İsrail açısından düşündüğümüz zaman bu savaş onlar için bir meşruiyet taşıyor mu ve Batı'nın evet destek verdiğini biliyoruz ama biz kendi açımızdan baktığımız zaman İsrail'e ve şu anda yapmış olduğu terör saldırılarını ve soykırımı lanetliyoruz ama bir taraftan da uluslararası basında ve İsrail vatandaşları nezdinde nasıl gözüküyor bu savaş sizce? Yani bizim açımızdan başka bir gözlükle mi bakıyorlar bu savaşa?
Önce şu dediğiniz o kadar önemliydi ki hani Çin, Rusya vesairenin işte bundan tepki göster. Çünkü Aden Körfezi, Babül Mendeb Boğazı o kadar önemli ki Kızıldeniz rotası. Rusya için önemli, Bangladeş için önemli, Pakistan için, yani Çin için, birçok ülke için, yani o dünyanın ticaret boğazları, geçiş noktalarından biri. Orada bir terörize faaliyet oluyorsa eğer, orada uluslararası ticareti engelleyecek bir şey oluyorsa İsrail'in bu tarz saldırılarına çok dengeli tepki veriyorlar. Çünkü bu da onların işi. Birileri onların yerine Orayı burayı bombalıyor. Ticaretin önündeki engelleri kal. Elbette bu Moskova'nın da Pekin'de, Washington'da çok hoşuna gidecektir. Önce bunu bir oturtmak gerekiyor. İsrail de bunu çok iyi kullanarak bunu bir meşruiyet kılıfına uydurmayı iyi biliyor Netanyahu yönetimi. İkincisi, 7 Ekim saldırılarından önce Netanyahu gerçekten de İsrail'in iç dinamiklerince çok zorlanıyordu. Hatırlayın lütfen, yüz binlerce insan Tel Aviv'de ve ülkenin birçok banliyölerinde bir araya gelip, büyük metropollerinde bir araya gelip hükümete karşı protesto gösterileri gerçekleştiriyorlardı. Ve 7 Ekim saldırılarından sonra da Hamas'ın elinde tuttuğu rehinelerin bir an önce salıverilmesi konusunda Netanyahu'nun kötü bir politika süreç izlediğini söylüyor. Yine protesto gösterileri devam etmiyordu ama şu son efendim işte İsrail'in bu tarz işte Hamas'ın lideri ve Hizbullah liderine ilişkin bu tarz suikastleri diyelim, bunları gerçekleştirdikten sonra o çatlak sesler duruldu. Yani her türlü, evet yani bir konsolide sağladı içeride.
Azaldı değil mi?
Yani her İsrail'in gururunu okşayan, tırnak içinde gururunu okşayan hareketlerdi bunlar. Yani o yüzden içeriği de konsolide etmeyi başardı Netanyahu. O yüzden söylediğim konuşmamızın başında 7 Ekim'den sonra gerçekleşen tüm olaylar, tanık olduğumuz durumlar gerçekten Netanyahu hükümetinin işine yarıyormuş gibi gözüküyor.
Gözüküyor. Bununla ilgili iki tane haberimiz var. Hemen o gazete manşetlerini alalım. Çünkü Hizbullah'ın Nasrallah'tan sonraki olası lideri kim olacak tartışması hocam devam ediyor. Haşim Safiyuddin ismi öne çıkarken 1964 yılında Lübnan'ın güneyindeki Kanun el Nahr kasabasında doğmuş. Lübnan'ın tanınmış ailelerinden birine mensup ve Safiyuddin gençliğinde İran'ın Kum şehrinde din eğitimi alırken eski Hizbullah güvenlik şefinin rehberliğinde Hasan Nasrallah'ın yakındaki isimlerden biri de olmuş hocam. 94 yılında Beyrut'a döndü ve Hizbullah Yürütme Konseyi Başkanlığı'nda görevi yürüttü. Şimdi bir başka haber de İsrail Nasrallah'la birlikte tam 20 üst düzey ismi öldürdü. Siz az önce dediniz ya, Netanyahu'yu güçlendiren önemli bir olaydı. Cuma günü yapmış olduğu saldırıda Nasrallah da hayatını kaybetti. İran medyası aynı saldırıda bir İran devrim muhafızı generalinin de öldürdüğünü belirtiliyor. Hizbullah'ın yanında olma çağrısında bulunmuş Hamenei yaptığı açıklamada hocam. Şimdi bu üst düzey isimlerin öldürülmesi, yeni isim tabii tartışılıyor şimdi kim olacak diye ama herhalde Netanyahu'da toplum nezdinde şöyle bir nokta var. Evet, Hizbullah noktasında üst düzey yönetimi öldürülüyor ve dolayısıyla da bu savaş bir sonuç verecek algısı da var değil mi?
Evet, evet.
Yani topluma bir aslında güven ve bu savaşta destek çağrısı da gelmiş oldu.
Çok tam da bu. Tam da bu. İsrail toplumunda şu an tam da bu var.
Yani tümüyle her kesimden son dönem medyaya bakıyorsunuz, destek olduğunu görüyoruz. Çünkü ülkenin güvenliğini, ulusal güvenliğini tehdit eden figürlerin ortadan kaldırılması İsrail soldan da olsa sağdan da olsa az önce dediğim gibi insanların gururunu okşuyor. Bunlar hoşlarına gidiyor. Çünkü bu insanlar yıllardır Hizbullah, Hamas vesaire bunlarla şey yapıp olan insanlar. Yani nihayetinde İsrail'in kuzeyindeki binlerce oradaki yerleşimciye baktığımızda bölgenin sakinleri kuzeyden güneye nakledildi. Ve bir an önce tekrar yaşadıkları yerlere geçecekler bu tehdit ortadan kalkınca.
Hı hı.
Bu doğrudan İsrail halkını da odaklıyor. Aslında İsrail içerisinde, İsrail toplumun psikolojisi açısından da bu konuyu değerlendirmek gerekiyor. Yalnız Nasrallah gitti, başka biri geldi vesaire. İsrail'e karşı gerçekten reel politikte mantıklı çünkü karşınızda bir savaş makinesi var. Yani kendi gücünüze karşı orantılı bir güç erişmeden çok çılgınca hareket edip İsrail gibi çılgınca İsrail'le çılgınlıkla mücadele edilmek mümkün değil. Yani nihayetinde bakın nasıl insanları orada öldürüyor. Yani sığınaklarında sonuçta teknolojiyi kullanıyor ve askeri gücü, istihbari gücü var.
Tabii.
Yani kim gelirse gelsin reel politik zemininde bu değerlendirilip İsrail'le bu şekilde mücadele edilmediği müddetçe inanın Murat Bey, bizden sonraki nesiller de bu haberleri yapacaklar.
Hı hı hı.
İşte X kişisi belki gidecek, öbürü Ya bunun devamı yok.
Devam.
70'ler, Soğuk Savaş yılları bunlarla geçti. Hep okuyoruz. Bir bölümüne tanık olduk. Şimdi aynı bizden büyüklerin tanık olduğu şeye aynısına tanık oluyoruz. Yani bu kısır döngüden Arap toplumu, İslam alemi bir an önce çıkmalı.
Çıkması. Hocam bir dakika kadar süremiz kaldı. Kritik bir soru sormak istiyorum.
Lütfen.
Sıra İran'da mı? Çünkü belli ki İran hani inlerine kadar iniyor. Yani işte bu telsiz cihazlarından dinleme cihazlarına kadar İsrail, özür dilerim.
İsrail.
Değil mi hocam?
İsrail.
Çok rahat bir şekilde. Aynı zamanda İsrail'in kendi ajanları da belki de yani en yakındaki isimler İran'daki ya da Hizbullah'taki.
Tabii.
İran'ın tepki vermesi çok güç gözüküyor. Çünkü bir taraftan da yapılan analizlerde bir İran'da devrim olabileceği ve rejim değişikliği de olabileceği söylenirken toplumun büyük bir kısmı aslında bu rejime destek vermediği. Dolayısıyla böyle bir iç savaş riskini de İran'da ortaya koyuyor. Dolayısıyla İran'ın bu dönemde İsrail'de karşısına almak istemeyeceğine dair bazı analizler de var. Dolayısıyla bu doğru zamanda mı İsrail İran'a müdahale edecek ve sırada Türkiye'de olabilir mi sizce?
Çok doğru. Çok Çok doğru. Yani şöyle, evet, İran toplumu gerçekten kırılgan bir toplum. Mevcut rejime karşı, Molla rejimine karşı büyük bir tepkisi var. Biz bunu en son Mahsa Amini protestolarında gördük biliyorsunuz. O zavallı kızın işte bu sorguda değil mi yaşamını yitirmesi sonrasında Ondan önce biliyorsunuz 2009'da büyük bir protesto gösterileri oldu.
Hı hı.
İran'da her protesto gösterisi bir öncekini arattırıyor ve rejime karşı büyük bir meydan okuma. Kırılgan bir yapı var. Şu an İran'ın İsrail'le uğraşacak bir açıkçası enerjisi de yok. Zaten biliyorsunuz birkaç ay önce İsrail'e karşı ne gibi bu insansız hava araçlarıyla müdahalede bulunduğu imajını da, uluslararası ve bölgesel imajını da yitirdi İran. Ben kısa vadede böyle ikisinin savaşa tutuşacağı vesaire değil, konjonktürü iyi okuduğunu öngörüyorum ben Netanyahu'nun. Bir tarafta Amerikan seçimlerine giden süreç, diğer tarafta Batı'nın mültecilere ve Orta Doğu'ya şeyi var, toplumsal ve siyasi olarak ön yargısı, tepkisi var ve bu alanda hem Gazze'yi ikiye böldü, Hamas ve Gazze şu an rahat kontrol ediliyor Netanyahu'ya göre. Lübnan'a gidiyor, Suriye'nin deki büyük elçilikleri bombalıyor İran'ın, yani rahat hareket etmesi nedenlerinden biri de bu. Şimdi şu, herkesin Orta Doğu'da bir hayali vardır. Yani bazılarının işte bakıyorsunuz yukarıda Büyük Ermenistan, öbürünün Büyük Kürdistan, diğerinin Megaloida, birilerinin işte Fırat'tan Nil'e kadar vesaire. Yani buyursunlar, kimsenin elini kimse tutmuyor. Hani yapsınlar. Yani insanların hayallerindeki gerçek, sahadaki gerçekler farklı olabilir. Ben İsrail'de inanın yani o kadar yıllarca çalışma yaptım. Aklı başında birinin yanında söyleseniz Fırat'tan Nil'e kadar size gülerler yani. Hani bunları gerçekten aklını kaçırmış ya da işte şu anki hükümetteki söylemlerin de olduğunu, aşırı sağcı, dinci şeylerin, milletvekillerinin olduğunu. Bu kimse kimsenin elini tutmuyor, yapsınlar. Yani Türkiye, Lübnan, Suriye, İran ya da bölgedeki başka bir ülkeyle karıştırılmamalı. Yani Türkiye güçlüyse, içinde dirayetliyse, hani bırakın İsrail'i, yani isterseniz birçok ittifak kurun bu Anadolu'daki Türk egemenliğini alaşağı etmek için. Yani tarih okumaları insanların çok önemli.
Önemli.
Çok özür Murat Bey, şunu da söylemeliyim. Evet, İsrail bir istihbarat devleti. İstihbarat devleti olduğu için zaten 1948'den bugüne buradaki sürekli mevcudiyetini devam ettiriyor. Bölgedeki halkların ve devletlerin anlamadığı o var. Bakın Hüsnü Mübarek gitti, Kaddafi gitti, Saddam gitti, Körfez Emirlikleri, birçok Arap krallıkları gitti. Bakın bugün kimlerin gittiğini görüyoruz. Yani hep İsrail orada duruyor. Neden? İstihbarat, teknoloji ve askeri gücünü bölge ülkelerinden üstün kullandığı için artık İslam aleminin bir an önce Arap devletlerin bu gerçekle yüzleşip İsrail'e karşı reel düzeyde hareket etmesi gerektiğine inanıyorum.
Evet, evet. Hocam çok çok teşekkür ederiz. Yani birer Türkiye'nin hem devlet geleneği hem de demokrasisi, değil mi, laikliği bu bölgede çok fark yaratan unsurlar.
Evet. Çok ihtiyaç var.
Bunların önümüzdeki dönemde inşallah ulusumuzu korumakta daha da faydalı olmasını temenni edelim.
İnşallah. İnşallah.
Doktor Remzi Çetin'e uğurladıktan sonra hemen kameralarımızı Ankara'ya çevirelim. Gökçen Tuncer'e döneceğiz. Gökçen, ikinci bölümde devam edeceğiz ama 2 dakikalık bir girizgah.